Erken dönem kiliselerinde yaşanan fısıh ihtilafına bir bakalım. Erken dönem Hristiyanlarının dinsel yaşamında fısıhın önemi, ikinci yüzyılda fısıh kutlama gününün tarihi üzerinde yükselen hararetli ihtilafların yansımasında kendisini gösterdi. Bu, ikinci yüzyılın ikinci yarısında önemli bir tartışmaya neden oldu. Hristiyan kiliselerini bölmekle tehdit etti. Bu ihtilafa ilişkin birincil bilgi kaynağımız tarihçi Eusebius. İsa'dan sonra iki yüz altmış üç yüz kırk tarihleri arasında yaşadığı düşünülüyor. Ve onun tarafından kilise tarihinin beşinci kitabında bölüm yirmi üç yirmi beş arasında korunan mektuplardır. Bu çalışmanın amacı doğrultusunda tartışmaların temel konularını kısaca bir gözden geçireceğiz. Tartışmanın iki ana karakteri, bir tarafta Roman piskoposu Victor, İsa'dan sonra yüz seksen dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında piskoposluk yaptığı düşünülüyor. Diğeri Efes'in piskoposu e, Polikrates'ti. Piskopos Victor, Paskalya pazarına riayet edilmesini, yani Yahudi fısıhının tarihini takip eden pazar gününde bir hafta sonra fısıhın yerine getirilmesini savundu. Paskalya pazarını bir sisteme bağlamak için çeşitli illerin konseylerini toplantıya davet etti. Paskalya pazarını benimsemeyi reddeden Asya illerindeki Hristiyan topluluklarını itaatsizlik ve dikbaşlılıkla itham ederek afaroz etti. Efes Piskoposu Polikrates ve Asya kiliselerinin temsilcileri on dört Nisan geleneksel fısıh tarihini kuvvetle savundular. Yaygın olarak on dördüncü fısıhçılar yani Quartodeciman Passover olarak adlandırılırlar. Victor'un talimatlarına uygun olarak Polikrates, Victor'un talebine saygı göstererek kendine bağlı olan Asya illerindeki kilise liderlerini toplantıya çağırdı. Buna rağmen Asya piskoposları Havariler Filipus ve Yuhanna tarafından kendilerine iletilen havarisel e, geleneğine sadık kalmak oy birliğiyle kabul edildi. Roma piskoposu Victor'un tehdit yoluyla korkutup boyunduruk altına alınmayı reddettiler.
Polycrates Victor'a şu cevabı veriyor. Bu durum üzerine Rab ile altmış beş senedir yaşayan ben ve dünyanın her yanından kardeşler bir araya gelerek kutsal yazının korku verici her bir sözlerinden korkmadan üzerine gitmeliydim. Bu söylediklerimden daha büyük olan ise insandan ziyade Tanrı'ya itaat etmeli. Victor bu mektubu aldıktan sonra Asya illerinde bulunan bütün kiliselere afaroz mektubu yayınladı. Böyle dürtüsel ve rahatsız edici bir eylem birçok piskoposun, örneğin Lyon piskoposu Irenaeus dahil olmak üzere İsa'dan sonra yüz yetmiş altıdan sonra piskoposluk yaptığı biliniyor. Kim bu ihtilafa barış yapıcısı olarak müdahale etmek istediyse onların eylemleri aciliyet kazandı. Piskopos Victor'a yazdığı mektubunda Irenaeus, Roma piskoposunu daha toleranslı olmaya teşvik etti. Şöyle diyor. Çünkü Soter, yani Roma piskoposu yüz altmış altı yüz yetmiş dört yılları arasında den önce Anicetus, Pius, Hyginus ve Telesphorus ve Ixtus Fısıhı kutlamadıkları halde kutlayan piskoposlar ile her şeye rağmen barışta kaldılar diyor. Ne yazık ki Irenaeus bazılarının ne kutladığını ve bazılarının ne kutlamadığını açıklamıyor. Genellikle kutlamak fiilinin nesnesinin on dört Nisan'da tutulan e, Fısıh olduğu savunuldu. Soter'den önce kutlanmadı çünkü onlar Paskalya pazarını kutluyordu. Bu popüler açıklama Irenaeus'un öne sürdüğü Roma'nın piskoposlarıyla ilgili on dörtçüler arasında gerçekleşen fikir ayrılığının Soter'den önce Victor zamanından daha az şiddetli olduğu iddiası uygun akademisyenlerin birçoğu tarafından sorgulanmıştır. Bu iddiayı açıklayan Thomas Tully şöyle diyor: bu yüzyılda birkaç önemli yazarın Soter'den önce yıllık fısıhın Roma Kilisesi tarafından hiç kutlanmadığına dair daha radikal bir sonuca varmasına yol açtı. Irenaeus'un kutlayanlara yaptığı göndermeler gerçekten de fısıhın geleneksel tarihindeki fısıhı kutlayanlar demektir.
Bununla birlikte kutlamayanlar Fısıh'ın geleneksel tarihindeki ya da başka herhangi bir zamandaki Fısıh'ı kutlamadı. Bu açıklama Roma'da takriben İsa'dan sonra yüz elli dört yıllarında İzmir Piskoposu Polikarp ve Roma Piskoposu Anicetus arasında diğer şeylerin yanı sıra ihtilafa sebep olan fısıh konusunda gerçekleşen toplantıya ilişkin İreneus'un anlattıklarını açıklığa kavuşturuyor. İreneus bize Anicetus'un Rabbimizin ve çelişkili olduğu Yuhanna ve diğer havariler ile daima riayet ettiği şeylere riayet etmemesini ikna edemedi ve Polikarp kendi riayet ettiği konularda Antius'u riayet etmeye ikna edemedi. Roma piskoposuna şu bildiride bulundu: Kendisinden önce gelen piskoposların geleneğini devam ettirmeli. Bu metnin anlamı Thomas Tally'nin açıklamalarına göre netlik kazanıyor. Paul'ün düşüncesini kabul ediyoruz ve böylece Polikarp ile Anicetus arasındaki ihtilafın fısıha ne zaman riayet edileceği ile ilgili değil, birinin riayet edip etmemesi ile ilgili olduğuydu. İreneus'un Victor'a önerdiği gibi perhis konusu ile ilgili mevcut pastörel zorluklardan çok daha ciddi bir fikir ayrılığı vardı. Anicetus ile Polikarp arasındaki anlaşmazlık, bir yanda dağılmış olan Kudüs topluluğu ve diğer yanda ise diğer uluslardan gelen elçilik heyetlerinin tuttukları Yahudi kökenlerine yönelik tutumun hala çözülmekte olan farklılığın bir başka boyutunu temsil ediyordu. Sorgulanan basitçe Hristiyanların fısıhı kutlamaya devam etmelerinin önemiyle ilgili olduğuydu. Sorgulanması gereken ise Rabbin doğrulayıcı cevabını alan ve elçilerin dudaklarından rastlantı eseri yazılan Epistula Apostolorum, yani havarilerin risalesinin ta kendisidir diyor e, Sayın Thomas Talley.